Hepinize merhaba gençler, ben Metin ve bugün sizlerle birlikte Aternos'tan chestshop plugini ile nasıl market kurulur bunu göstereceğim. Ee, ilk videolarımızı izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. O bölümlerimizde de bayağı bir önemli şeylerden bahsediyoruz. Az önce bir video çektim, kasa nasıl oluşturulur yapılır falan diye. Ee, onu da izlemeyi unutmayın. Büyük ihtimalle o daha önce gelecek. Hemen şuradan bir dosyalara gidiyoruz gençler. Ee, önce zaten chestshop pluginini yüklemiş olmanız lazım. Ee, plugin'i yüklediniz. Yükledikten sonra dosyalara geliyorsunuz. Size bir ayar göstereceğim. Ee, oyunda da zaten o ayarın ne olduğunu söyleyeceğim size. Şimdi burada düzenleyeceğimiz olan şeyin. Nerede chestshop pluginimiz ve hemen kastı bilgisayarımız. Ee, ve kendine gelirsen chest shop'a basacağız. Gördüğünüz gibi burada chestshop var ve ona basıyoruz. Ee, buradan config Y M L diye bir şey var. Buna da basıyoruz hemen. Bastıktan sonra karşımıza inek biraz yer geliyor gençler. Ee, şimdi gençler burada bir ayar yapacağız da bir kendine gelse bilgisayar. Ha, şurada görmüş olduğunuz gibi yirmi yedinci sırada admin shop name diye bir şey var. Buraya istediğinizi yazabiliyorsunuz ama benim kanalımın ismi Canavar Craft olduğu için Canavar Craft'ın kısaltılmışı C C. Mesela buraya şey yazabilirsiniz, market yazabilirsiniz. İşte market yazarsınız. Mesela o oyunda göstereceğim, o marketi kururken en üstünde ne yazsın şeyin markette onu. Ama benim serverim ismi C C olduğu için C C yazıp bunu kaydediyorsunuz siz. Ben kaydettiğim için bir hata vermesin diye şimdi bir daha'dan kaydetmiyorum. E, ondan sonra gençler servere gelip e, chest shop'u, chest shop'u reload atacağız. Onu da göstereceğim şimdi nasıl atıldığını. Ama bir de size birkaç ayarını göstereceğim chest shop'un. E, hemen şöyle biraz bir şu siteden o permisyonlarının olduğu şey plugin'in sitesinden şimdi birkaç şey göstereceğim. E, permisyonunu göstereceğim. Gençler şu chestshop create, e, şunu kopyalıyorsunuz böyle mesela. Bu şey yap oluşturması için. Neydi onun adı işte? E, market normal bir oyuncunun market oluşturabilmesi için. Bu da chestshop buy'sı işte normal bir oyuncunun e, sat, bir şey satın alıp satabilmesi için bir şey. Mesela şunu, mesela şunu kopyalayalım. Birazdan oyunda da göstereceğim bunu. E, normal bir oyuncu, O P olmayan bir oyuncu nasıl alacak bunu diye. E, hemen bir oyuna geçelim.
Evet gençler, ben hemen oyuna geçtim ve geldim. Ee, şimdi gençler hemen şöyle bir warp yazalım. Warp yazdığımızda görmüş olduğunuz gibi warp menüsü açılmakta. Bunun da nasıl yapıldığını bilmiyorsanız e, daha önceki videolarımı izleyerek öğrenebilirsiniz. Hemen tıkladık ve geldik. Da şu şeyi komutu neydi hep unutuyorum ya. Şu yaratıkları kapatma gençler, biliyorsanız yorumlara yazsanız ya. Ben biliyordum da unuttum bunu. Neydi tam olarak hatırlamıyorum. Mesela şimdi market abi gıcık ettiler. Allah man denemem kalmış burada. Tamam. Şimdi gençler, e, bir de chest shop'a ben reload nasıl atılacağını gösterecektim. Chest shop reload yazıyorsunuz ve plugin'e reload atıyorsunuz. Ee, ben size dedim mesela şöyle bir şey gösterdim. Orada C C yazdık ya biz oraya. Siz oraya gidip market yazsaydınız işte buraya market yazacaktınız başınıza. Mesela ben oraya C C yazdığım için, ama ben ne diyorum, yanlış anlattım şimdi. Şurada görmüş olduğunuz gibi e, F üç H'ye bastıktan sonra gençler, şöyle e, F üç H'ye bastıktan sonra şöyle bir şey gelecek. Ürünlerin mesela itemların üstüne geldiğinizde yanında kodları gelecek ya da item info yazacaksınız böyle. Ee, nasıl yazılıyordu? Item info. Ee, item info mesela ne? Da yanlış oldu sanırım ama nasıl olduğunu tam hatırlamıyorum. Bunu kullanmadığım için. Ee, gençler şurada görmüş olduğum bir kodu yazıyor mesela. Demirin neymiş? iki yüz altmış beşmiş kodu. Bunu aklımızda tutuyoruz. Buraya gelip C, daha demin ilk başta siz orayı ne yazdıysanız onu yapacaksınız. Ben C C yaptığım için o. Ee, buraya e, miktarı bir. Zaten bunu biliyorsunuzdur gençler. Normal bir Skyblock oyuncusuysanız falan. Ee, buradan bir tane boşluk bırakıp e, buraya fiyatını yazıyorsunuz. Mesela otuz lira olsun. Buraya da kodu neydi? iki yüz altmış beşti. Ee, gördüğünüz gibi böyle oldu. Bir tane de mesela eşya çerçevesi alırsınız. Buraya demir koyarsınız. Ee, ürünün ne olduğunu gözükmesi için. Ondan sonra bir tane de şöyle satış için yapalım. Mesela buraya, buraya birisi satacak olursa. Önüne S koyuyoruz ve fiyatını boşluk bırakıp fiyatını yazıyoruz. Ve bunun komutu da iki yüz altmış beş idi. Gördüğünüz gibi burada shop başarıyla market oluşturdunuz diyor gençler. De şu yaratıkların sesini bir kapatak ya. Neydi lan yaratıkların? Bu muydu? Ya kapat ha. <laughs> Ee, ondan sonra bir de bizim bir grubumuz vardı. Şuradan ben unutmayayım diye daha önceden Mangat. Mangat P daha önceki videolarımızda göstermiştik. Mangat P oyuncu. Mesela bir grubumuz vardı, oyuncuydu sanırım değil mi? Oyuncuydu yanlış hatırlamıyorsam. Ve chestshop Buy ve ardından chestshop e, şeyle ekliyorsunuz. Bir de Create vardı sanırım.
Ee, create böyleydi sanırım. Bunları böyle, ee, sizin oyuncu grubunuz neyse bu komutları oraya ekliyorsunuz gençler. Ee, normal bir op olmayan birisinin buradan bir şey alıp satması için. Burada kaç param varmış ona bir bakayım. Money on bin dolarım var. Kendimi Manoet Metorkaneki oyuncu grubuna alayım ve kendimi opluktan çıkaralım ve çalışıyorum. Deneyelim. Deo Metorkaneki. Şimdi buradan hey, alacağım. Ya şeyi unuttuk ya, dur. Kendimizi Game Mode sıfıra geçirmedik. Ee, gençler hemen olmazsa bir kendimi Game Mode sıfıra geçireyim, öyle geleyim. Evet gençler, ben hemen tekrardan opluktan çıkıp Game Mode sıfıra geçtim de yaratıklar bir gidin şuradan, şunu bir alacağım, bir durun lütfen efendim. Gördüğünüz gibi buraya satabiliyoruz sol tık yaparak. Öleceğim öleceğim <laughs> abi. Şey komutunu ayarlamadım daha ya. Buraya bir daha gelemem ben şimdi opluktan. Ya biz gençler gördüğünüz gibi de böyle satın da alabiliyoruz. Sağ tık yapıp sağ tık yapıp alabiliyoruz. Sol tık yapıp da satabiliyoruz marketi kurduğumuz gibi de. Abi şimdi ben burada doğdum da ben oyuncu grubuna markete gitme yetkisi vermedim. İyi al idiniz şimdi ya Game Mode. Gençler işte Game Mode sıfırda o gösterdiğim şekilde işte de op değilken o verdiğiniz gruptakiler kişiler de oradan satın alıp e, veya satabilmekte. E, bugünkü videomuz bu kadardı. E, videoya like ve yorum yapmayı unutmayın. Artık şöyle güzel like sayıları gelirse mutlu edersiniz beni. Yani bölümünü istiyorsunuz istiyorsunuz ama bazen de like sayısı iyi gelmiyor veya izlenmiyor. Bundan sonra artık yetmiş beş veya yüz like gelmezse yeni bölümlerini atmayacağım yani. Söyleyeyim bunu da. Ee, görüşürüz ve bay bay.
Recalling memories, photos of you and me. How you used to say the future's on its way. Recalling.